Düşündüm yanarak, bir an geldi ki zannettim kalbim duracak, ellerim tutuştu hasretini okşayarak. Nasıl istedim, istedim deliler gibi, sayıkladım hep sıcak sıcak nefesini. Gel ne olursun, gel son defa sev beni. Gel sarıl bana, sarıl, seni istiyorum. Gel, neden bilmem özlüyorum ellerini. Ver, yok yalan değil, artık inkar etmiyorum, yeter. Hatta belki seviyorum istiyorsan eğer. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin. Dün bütün gece seni düşündüm yanarak, bir an geldi ki zannettim kalbim duracak, ellerim tutuştu hasretini okşayarak. Nasıl istedim, istedim deliler gibi, sayıkladım hep sıcak sıcak nefesini. Gel ne olursun, gel son defa sev beni. Gel sarıl bana, sarıl, seni istiyorum. Gel, neden bilmem özlüyorum ellerini. Ver, yok yalan değil, artık inkar etmiyorum, yeter. Hatta belki seviyorum istiyorsan eğer. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, Kimle seviştin bu gece, gel yarın.
Ben bir yerde okumuştum. Her insan bir dünyadır yazıyordu. Yıldızlar ve onun yörüngesinde dönüp duran gezegenler. Hepsi birbirinin etkisindeler. Hepsi birbirine bağlı, bir zincir gibi. Beni iyi dinle. Gözlerimin içine bak, iyi dinle. Matbaa makinesini alamadık. Getiren adam yakalandı. Az daha ben de yakalanıyordum. Ben yakalanırsam ne olur Vahide ha? Ne olur? Senin, Zarife'nin, Hatice'nin, Hasan'ın, ananın, babanın, herkesin başı belaya girer. Ben kimim Vahide? Ha? Ben kimim? Bir kaçak. Ben bir kaçağım. <laughs> Ya Şebnem hoş geldin, gel. Gel, ben de seni bekliyordum. Gel. Ee, Ağustos'u.
İlk baştaki ay tutulması mı? Nedir?
Aşk Tutulması.
Aşk tutulması.
O ilk filmim.
Kaç yıl önce o?
iki bin sekiz. iki bin sekiz yazı.
Zaman ne çabuk geçiyor.
Vallahi çok çabuk geçiyor.
Sonra Elveda Rumeli.
Önce Elveda Rumeli. Ona iki bin yedinin Ağustos'unda başladık.
Oo.
Çekimlerine başladık. O yayına Eylül ya da Ekim'di herhalde. iki bin yedide girmişti. iki bin sekizin Haziran'ında Aşk Tutulması'nı çektik. O da vizyona iki bin sekizin Eylül'ünde girdi. Ekim'inde.
Bayağı sen bu işte eskidin artık yani.
Eh, altıncı sene oldu.
Dizi işinde. Öncelikle hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Bugün senin her şeyini konuşacağız. Lale Devri var. Benim işin içinden çıkamadığım <laughs> entrikalarla dolu olan.
Vallahi benim de işin içinden çıkamam. <laughs>
Bu akşam hepsini konuşacağız. Öncelikle kırmayıp geldin. Hiçbir yere çıkmıyorsun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, sizin davetiniz çok özeldi, ee, önemliydi. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sizin karşınızda olmaktan dolayı. Ee, sizi ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz.
Sağ ol.
Ee, burada olmak da keyifli benim için.
Sağ ol. Çok tweetlerin gelmeye başladı. Uzun zamandır bir programa çıkmıyordu. Çok teşekkür edenler var. Hepsini okumaya çalışacağız ama artık yani tweetleri okusak program yetmez. <laughs> Hemen e, diziden önce Fenerbahçe'yi konuşmak istiyorum. Biliyorum ki fanatik Fenerlisin.
Evet.
Ama bütün sporcu arkadaşlarım var. Bu nereden geliyor? Sporcu ruhu.
Ee, çok ufak yaştan itibaren birçok spor dalıyla ilgilenmişimdir ben. Ee, tenis oynadım ki en başarılı olduğum daldı fakat on üç on dört yaşından sonra bir daha elime raket almadım. Ee, yüzme var, basketbol var ama en çok futbolla haşır neşir oldum. Çok seviyordum yani çocukluğumdan itibaren. Mantıklı düşündüğüm zaman şimdi artık çok camiaların çok içindeyim. Sadece Fenerbahçe'den değil, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan çok samimi dostlarım, arkadaşlarım var.
Tabii. Kim en samimi dostun? Ya da
En yakın arkadaşım Uğur, Uğur Boral. En yakın arkadaşım ama Beşiktaş'ta.
Uğur Boral. Beşiktaş'ta oynayan. Eski Fenerli.
Evet.
Peki hem de nikah şahidin.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Telefon attığımızda.
<laughs> Öyle mi?
İyi akşamlar Uğur.
İyi akşamlar Kenan abi, iyi akşamlar Tolga.
İyi akşamlar.
Nasılsın, iyi misin?
Ne haber?
İyiyiz Allah'a çok şükür. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Tolga'nın böyle futbolcu arkadaşların olmasının sebebi ne? Yani dizilerde oynuyor. Ne zaman vakit buluyor da sizde takılıyor?
<laughs> Tolga'nın bu arkadaşlarının sebebi herhalde benimdir çünkü Tolga'yla bayağı samimiyiz. Benim bütün çevrem Tolga da şu an çok samimi benim bütün çevremle. Hatta şu an çevresi benden bile daha geniş diyebilirim futbol camiasında. <laughs>
<laughs> Eski dostlar çabuk mu unutuluyor?
Evet, evet. Şu an mesela ben camia ile ilgili bir, bir sorunum olduğu zaman Tolga, Tolga hallediyor benim sorunlarımı.
<laughs> Ne yapıyorsun Tolga, öyle yapıyor musun?
Ya girdiğimiz ortamlarda sevildik herhalde. <laughs>
Uğur'la nereden arkadaştın? Ne zaman başladı?
Uğur'la iki bin altı, iki bin, iki bin altıda sanırım e, Fenerbahçe'ye yeni transfer olduğunda Fenerbahçe'de defilede tanışmıştık.
Evet.
Defile.
Evet. Ondan sonra hep dostluğumuz gelişti yıllarca.
Şimdi Beşiktaş'ta
Şimdi Beşiktaş'ta. Onun başarısından dolayı ben mutluluk diyorum.
takım değiştiriyor diye sen Fenerlisin, arkadaşla bitirmiyorsun yani.
İnşallah. Yok canım. <laughs>
<laughs> Öyle bir arkadaşlık yapacaksak böyle şu an keselim bence. <laughs>
Beşiktaş'ın durumu nasıl Uğur?
Ya vallahi Kenan abi şu an sen de iyi, sen de iyi Fenerlisin ama biliyorum. Ee, şu an iyiyiz Allah'a çok şükür. Yani sorunumuz yok. İnşallah böyle devam ettiririz.
Peki e, dizide nikah şahitliğini yaptın Tolga'nın.
Evet.
İlk dizi deneyimin miydi? Nasıl o, yaptın bunu, oynadın dizide?
Ya aslında e, çok böyle bir deneyimim falan yok. Tolga, Tolga dedi ki kardeşim gel seninle bir anımız olsun dedi. Bir hatıramız olsun dedi. Peki dedim. E, işte beni nikah şahidi yaptı. Böyle Amerika'dan gelen bir arkadaşım. Ondan sonra oturuyorum orada. Hatta annesiyle babasının önünde falan duruyorum orada. Çok garip bir durum var aslında ama e, geldik.
Hey.
E, güzel bir güzel bir deneyim oldu ya. Benim için de bir farklılık oldu. Yani o ortamları da görmüş oldum. Tolga'nın da ne kadar zor şartlarda çalıştığını, ne işin ne kadar zor olduğunu anlamış oldum. Güzel bir gündü benim için. Güzel bir hatıraydı.
Ben futbola döneyim mi dedim, bu dizi işi beni kaldırmaz, zor.
Ben evet evet zaten <laughs> ikinci şey ilk günden sonra ilk günden sonra ben Tolga'ya dedim ki mümkünse bir daha beni böyle yerlere çağırma. Ben yeşil yeşil ortamlar benim için daha iyi dedim.
Nasıl oynadı Uğur?
İyi, başarılı.
Heyecan yapmadı yani.
Yok, çok rahat.
Çok rahat.
Vallahi rahattı, çok rahattı, çok başarılıydı. Kolay değildir. Mesela şimdi izlerken insanlara kolay geliyor.
Tabii.
Bir sahne olduğu zaman hemen e, biraz da çok bilenler tayfası hemen olumsuz şeyler yazarlar, çizerler.
Evet.
E, kameranın karşısına geçtiğiniz zaman durum öyle değildir. Özellikle bir rol, iki rol için gelen çok insan oluyor. E, figürasyonluk yapmaya gelenler her seferinde aynı şeyi söylüyorlar. Gerçekten hiç göründüğü gibi değilmiş.
Daha zor.
Yok tabii.
Onların işi daha zor. Çünkü zaten bir tempoda gidiyorsunuz.
Tabii.
Uğur'un işi çok zor olmuş. Yeni tekliflere açık mısın Uğur? Dizilerden teklif gelse açık mısın?
Ya şu anda şu anda değil yani abi, şu anda değil. Belki futboldan sonra.
Ha, düşünüyorsun baya baya.
<laughs> Yok, çok düşünmüyorum da. Hayat bu, hayatın ne getireceği belli olmaz. O yüzden her zaman bir açık kapı bırakmak lazım.
Sahne tozu valla, bir kere yuttun mu devam eder o iş. <laughs> Hangisi zor?
Vallahi bilmiyorum.
Hangisi zor? Futbolculuk mu, dizi oyunculuğu mu?
Ya bana göre tabii ki oyunculuk zor. Tolga'ya göre de futbolculuk zor olsa gerek. Bana göre oyunculuk çok zordu. Yani Tolga'yı zaten o gün o gün Tolga'yı canlı gördüğümde çok takdir ettim. Gerçekten çok zor bir mesleği çok iyi bir şekilde devam ettiriyor.
Ettiriyor değil mi? Peki izliyor musun şu anda Tolga'nın Lale Devri dizisini?
Evet. Ya Kenan abi şöyle söyleyeyim. Ee, ben hiçbir televizyon programını izlemiyorum desem yalan olmaz yani. Böyle denk gelirse Tolga'yı görürsem ekranda e, izliyorum. Yani Tolga'yı sevdiğimden, arkadaşım, kardeşim. O zaman belki ama onun haricinde hani beklemiyorum yani. Hiç, hiçbir program izlemediğim için.
Peki şeyi izlemiyor musun, spor programlarını?
Onları da izlemiyorum ya. Yani, yani onları, <laughs> onları özellikle kanal değiştiriyorum. Baya baya bir sıkıntı oluyor çünkü bir şey duyduğumuz zaman.
Suyu çıktı değil mi? Suyu çıktı yani, açıkçası suyu çıktı artık. Herkes yorumcu ve biraz...
Ya çok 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 fazla. Bazen eleştirilerin dozu da artıyor ya. O yüzden sıkıntı oluyor.
Doğru.
Ne kadar da profesyonel olsak insan etkileniyor biraz.
Doğru, doğru. Peki teşekkür ediyoruz sana Uğur'cum.
İyi yayınlar Kenan abicim, Tolga'cığım, görüşürüz kardeşim.
Öpüyorum çok. Görüşürüz.
Ben de. Bay bay.
<laughs> Başka kimlerle arkadaşsın spor camiasından?
Çok var şimdi saymaya kalkarsak tabii tabii.
Çok var. Öyle mi? Halı saha maçları falan yapıyor musun?
Karşılaştığımız zaman o yaparız.
Yapıyorsun.
Yeniden bir takım kurduk. Bizim Kemal Aslan vardı. Eski Fenerbahçeli Antepli Kemal.
Evet.
O da bizim çok samimi arkadaşımız. Sürekli bir arada oluruz. O şimdi emekliliğin tadını çıkartıyor. <laughs> Onunla bir takım kurduk gene. Yapıyoruz, oynuyoruz. Acun abiyle maç yapacaktık.
Devam edin.
Geçen akşam hatta şey e, bir aradaydık. Şöyle bir iddiada bulundu. Tolga'nın çıkaracağı hiçbir takım benim takımı yenemez dedi.
Ee,
Yani çok geçmiş olsun buradan. Acun abi e, çapraz bağlarını kopardı.
öyle mi?
Evet.
Aa, geçmiş olsun.
E, iki gece önce şampiyonluk maçına çıktılar şirketler arası.
Ne zaman? Yeni mi oldu? Hı-hı.
E, final maçında çaprazları şey yapmış.
O da ne alem çocuk. Bu kadar işi var, nelerle uğraşıyor.
Ya muazzam bir insan. Ya gerçekten gerçekten bir e, televizyon dehası Acun Ilıcalı.
Müthiş. Nasıl o enerjiyi buluyor? Sana teklif etti mi Survivor'a gidelim ya da herhangi bir <laughs> teklifi oldu mu?
Oldu, zamanında konuştuk. Ben ondan çok da fikir alırım. Sağ olsun, e, teşekkür ederim. Sever de, hep paylaşır da. E, zamanında konuştuğumuz şeyler oldu. Kendi fikirlerimi de söyledim. O doğrultuda da bana bazı fikirlerde bulundu.
E, fırsat buldukça bir araya geliyoruz.
Peki Tolgahan Sayışman şu anda dizi sektöründe nerede görüyor kendini? Eksikleri, gedikleri, başarıları, bunları kendi kafanda tartıyor musun? Best Model'dan çıktın, devam eden ve çok başarılı olan bir dizi yaşantın var, oyunculuk yaşantın var. Nerede görüyorsun kendini? Eksiklerin var mı ya da nasıl bakıyorsun bu camiaya?
Ee, çok genel bir soru. Ee, ben zaten e, tabii bunları düşünmeden yaşamıyorum. Sü- sürekli düşünüyorum. Ee, ileriki adımlarımın ne olması gerekiyor. Çünkü ben bu işe gönül verdim. Yani e, şöyle söyleyeyim, hasbelkader olmadı hiçbir şey. Tesadüfi. Tabii ki de tesadüfler hayatımızı e, olumlu veya olumsuz yönde etkiliyor. Önemi büyüktür. Ondan bahsetmiyorum. Ama e, kendimi bu camiaya sokmam, oyunculuğu istemem tesadüf değildi. Çok ufak yaştan itibaren istediğim ve hep böyle basamak basamak içinde olmaya çalıştığım, e, ilerlemek istediğim bir daldı.
Mankenlik sadece geçiş miydi senin çocukluğunda da?
E, mankenlikten önce istediğim bir şeydi oyunculuk yapmak.
Oyunculuk.
Tabii figürasyon olarak başladım ben.
Hmm.
E, yakın takip edenler biliyorlardır. E, birçok eski dönemde tabii bu kadar dizi yoktu. Televizyon filmleri furyası vardı bir dönem, o geçiş döneminde. E, klipler vesaire reklamlar olurdu. Onlara figürasyon giderdim. Sonra mankenlik girdi hayatıma. Mankenlikten sonra da, ki mankenlik girdiği zaman da e, o biraz tesadüfi tabii, e, beklediğimin üzerinde bir ilgiyle karşılaştım. O dönem e, tekstil de güçlüydü Türkiye'de.
Evet.
E, defileler de çok popülerdi.
Yapılıyordu. Çok.
Önemli bir sektördü.
Sen iki bin bir katıldın.
iki bin birde ilk katıldım. Sonra iki bin ikide kazandım.
Orada geleceğin mankeni seçildin.
Seçildim.
iki bin ikide de ikinci seçildin.
De ikinci seçildim. Sonra Menan Türkiye oldum. Onu temsilen iki bin beşte dünya birincisi oldum. Onun haricinde Paris'te Haute Couture haftasına çıktım.
Evet.
İlk Türk oldum. Asya'da gene en çok çalışan manken ödülünü almıştım orada kaldığım dönemde. Fashion T V iki bin beşte sanırım en iyi Avrupalı model seçmişti. Bir sürü şey, başarım vardı.
Avrupa'da da başarıların var mankenlikte. Niye, niye geçiş yaptın?
Vardı.
Yani niye mankenlikte devam edilmez?
Ee, benimki şöyle oldu. Şimdi tabii o dönem biraz farklı. Bu dönem e, açıkçası.